Türkiye'de iktidara siz gelmiş ol- olsaydınız ilk neyi değiştirdiniz ülkemizde?
Eğitimi.
Eğitim sistemi.
Evet.
Ne gibi eksiklikler görüyorsunuz?
Yani bir yıl içerisinde yedi sekiz tane bakan atanıyor, değiştiriliyor, o oluyor, bu oluyor. Bir türlü eğitim oturtulamıyor. Dolayısıyla da her şeyin başı eğitim olduğu için gitgide eğitim seviyesi düştüğü zaman ne oluyor? Ülkenin durumu da bu hallere geliyor.
Başka bir şey var mı değiştirelim dediğiniz eğitim dışında?
Ee, tarıma önem veririm. Biz çünkü tarım ülkesi olmaya elverişliyiz. Her tarafımızda akarsular, tarım ülkesi olmaz. Yani biz ekonomiyi artık kaçırdık. Bir Japonya gibi, bir Amerika gibi, bir İngiltere gibi olamayız. Dronlar, mronlar yapılıyor, mapılıyor diyor ama bildiğim kadarıyla daha Türkiye'de bir tane entegre fabrikası yok.
Evet, şimdi ekonomiyi de soracağım. Ekonomik gidişatı nasıl buluyorsunuz hem kendinize hem çevrenizde?
Gitgide daha kötü olacağını düşünüyorum.
Çok mu kötü şu an?
Tabii ki. Yani her şeye zam. Benzinin durumu ortada. Ee, dışarıdan alışverişler artık durdu gibisine. Çoğu mağaza, dükkanlar kapatıyor. Kiralarını ödeyemiyorlar.
Peki öyle söyleyince de diyorlar ki ya madem o kadar pahalı niye işte millet sigara içiyor? Kafeler niye dolu? İHA yaptık, SİHA yaptık. Bunlar yetmiyor mu? İnsanlar ellerinde telefon var, geziyorlar diyorlar. Onun da şeysi.
Ya işte insanlar son alım güçleriyle artık bir yerlerden geri kalmamak için onları yapıyor.
Son çırpınışlar mı yani?
Mesela yani son çırpınışlar. Herkesin elinde avucunda olanı tutmaya çalışıyor veya ufak bir şeylerini bir şeylere yatırıyor. Yani bugün telefon artık bir ihtiyaç. Adam gerekirse kredi çekiyor, gene telefonunu alıyor bir şekilde. Çünkü telefon artık
Çok özür diliyorum. Bir dakika bölebilir miyim? Az önce sorunuzu duydum. Alkol ve sigara niye pahalı içmesinler demişler ya. Eğer biz alkol ve sigara içmeyeceksek imamlar maaşını nereden alacak acaba? Devlet başkanları maaşını nereden alacak?
Te-
Yatlar, katlar, yurt dışına aktarmalar nasıl olacak acaba?
tekel ürünlerine
Sadece bu. Bu kadar. Bunu düşünsünler.
çok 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 kısa bir soru daha sorayım.
Buyurun.
İktidara siz gelmiş olsaydınız ilk neyi değiştirdiniz ülkemizde?
Ülkeyi değiştirirdim. Önce insanların kafasını değiştirirdim.
Ülkeyi nasıl yani?
Bu kafayla bakın şu an iktidar değişse bile bir şey değişmeyecek. Buna emin olun. Bizim kafamız böyle olduğu müddetçe iktidar değişse de bir şey değişmeyecek.
deneye deneye bulacağız arkadaşım.
Gelen, ben ne demek istiyorum biliyor musunuz abi?
Hayır bak şimdi.
Biz denemeyi sevmiyoruz ya, onu demek istiyorum.
Bak şimdi bir polemik yarattın ama sana bir şey söyleyeceğim.
Bakın. Buyurun.
Şimdi yirmi senedir Hyundai bir araba kullanıyorsun.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
İyisiyle kötüsüyle. İktidarı Hyundai araba gibi düşün.
Hı hı.
Ben de sana diyorum ki gel şu Toyota'yı dene. Bir, hayır hayır.
Yo yo benim demek istediğim şu.
Bir beş sene şu Toyota'yı dene.
Ha.
Baktın kötü bir araba. Tekrar Hyundai'ne dön. Bu kadar basit.
Yok yok benim demek istediğim şey şu. Şimdi ben bir lafını duydum bir yerde. Diyor ki bir gün diyor eğer biz yoldan saparsak bize destek vermeyin. Bakın adam açık bir şekilde söylediği halde biz aynı şeyi devam ediyoruz.
Yıllar önce söylemiş.
Dolayısıyla iktidar değişse bile bizde tapınma olduğu için hiçbir şey değişmeyecek. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Değiştirmekten yanayım. Ama değişse bile aynı şey devam edecek.
Zihniyetin değişmesi lazım.
Zihniyetin bizim değişmemiz lazım.
O da eğitimle olacak.
İktidarın değil, bizim değişmemiz lazım. Çok doğru söylüyorsunuz. Bizim değişmemiz lazım. Eşim hemşire, BİM'de çalışıyor. Bir iş, bir şimdi devamını anlatacağım.
Kendi mesleğini yapamıyor hemşire.
Bir iş başvurusunda bulunacağız. Ee, kan grubu kartı lazım. Bunu size söylüyorum abi. Kan grubu kartı lazım. Kan grubu kartı alacağız ama doktor bize tercüman getirin diyor.
Bu doktor Suriyeli. Türk hemşire Suriyeli doktora tercüman götürmek zorunda. Bu kadar basit.
Nasıl yani? Bir hemşire, Türk hemşire okumuş, hemşire olmuş.
Evet, evet. Kendi mesleğinde çalışamıyor. BİM'de çalışabilmek için Suriyeli bir doktordan kan grubu kartı almak zorunda. Bu kadar basit.
Bu kadar vahim konu.
Küçükçekmece Kanarya'da oluyor bu olay. Araştırabilirsiniz.
Ya umudunuz var mı?
Benim hiçbir şey umudum kalmadı. Benim bir çocuğum var.
Hı hı.
Çocuğum olmamış olsaydı ki benim kadar yaşamayı seven bir insan bütün çevrem şu an sadece ölmek istiyorum. Sadece ölmek istiyorum, bu kadar net. İyi günler.
Tesisat abi.
Tesisatı.
<laughs> Aynen öyle.
Ne demek o yani?
Abi ne demek o? Şimdi ben te- bu ülkeyi nasıl görüyorum biliyor musun? Te- tesisatını bundan yirmi iki yıl önce e, teklif alıp yaptırmış bir ev gibi görüyorum, tamam mı?
Nasıl görüyorsunuz?
Bundan yirmi yirmi iki yıl önce bir tane ev satın aldın. E, o eve diyorsun ki bir tane usta lazım, su tesisatı değişmesi gerekiyor. Daha sonra e, başvuruyorsun abi armut nokta com üzerinden reklama giriyor, kusura bakma. E, oradan da üç tane sana adam teklif e, veriyor. İç, içlerinden üçü de geliyor sana teklifi geliyor, evinde bakıyor abi diyor, ölçü alıyor, bu böyle diyor, şöyle böyle, bu böyle diyor, fiyat veriyor.
Tamam. Fiyat veriyor.
Akabinde de bir tanesi diyor ki abi diyor, Allah'a çok şükür diyor, biz de bu işi çok iyi yaparız diyor. Namazımızda niyazımızdayız diyor. Çok şükür bu tesisata en iyisini biz yaparız diyor. Sen de Müslüman bir kardeşin olarak ya diyorsun bu adam Müslüman bir insan, dini bütün haliyle bu işi güzel yapar diyorsun. Veriyorsun abi işi ona. Daha sonra bu adam tesisatını yapıyor güzelce.
Tamam.
Abi beş sene kadar tesisatın müthiş. altıncı yedinci sene oluyor, sekizinci sene oluyor, iki bin sekiz. Ondan sonra bir patlamaya başlıyor. Tesisatın bir tarafı patlıyor. Ardından <laughs> arkadaşı çağırıyorsun tekrar. Abi diyor, bu parçaların hepsi yurt dışından geliyor. Yabancılar yapıyor bunları, tamam mı? Bizle alakası yok diyor, tamam mı? Hiçbir şekilde bizle alakası yok. Abi böyle üç sene, beş sene, altı sene, yedi sene şu an tesisat artık ayakta duracak gibi değil. Adam her geldiğinde diyor ki abi yurt dışı malı, bizimle alakası yok diyor. Uğraşıyor ediyor falan filan. Ama hiç kimsenin de aklına gelmiyor ki abi. Al şu tesisatçıyı, at kenara abi. Yeni bir tane adam getir. Yeni bir tesisat döşesin. İş çözülsün abi.
Yani iktidara gelince ilk yerli malı mı kullanmaya başlayacağız? Onu mu anlayalım?
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yıllar önce bize bunu böyle öğrettiler ama çocuklardan şimdi onu çaldılar yani.
Peki <laughs> diğer bir sorum da şu. Ekonomiyi nasıl buluyorsunuz hem kendinizi? Allah bağışlasın, çocuklarınız da var. Geçinebiliyor musunuz?
Yani müthiş abi ya. Müthiş. Açık söyleyeyim müthiş. Yani bak bizim, bizim oğlan büyüdü bu sene. Bunun üstünü başını, üstünü başını alacağız. Yani
Al alabiliyor musunuz? Nasıl fiyatlar?
ben sana şöyle söyleyeyim. Ben çok şükür çalışıyorum, kazanıyorum. Ne kadar çalışıyorum dersen mesela dün işimden çıktım. Çıktım abi, oradan başka işe gittim.
İki işte birden.
Tabii. Şu anda da geliyorum bak işten, bak ellerim yağlı.
Pazar günü çalışıyorsun.
Evet, pazar günü abi çalışıyorum. Çalışmayı da seviyorum. Ee, öyle geçinip gidiyorsun ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Askeri maaş alan adam ölmüş adam ya.
Bakamaz abi, evladına ne götürebilecek ki? Ne isteyebilecek abi? Erik yirmi beş lira olmuş. E dün onu dedim. Erik elli, elli liraydı. Yüksek geliyordu. yirmi beş lira aa, ucuz geliyor. İnsanları alıştıra alıştıra hallediyorlar artık yani.
Ya geç, e, sizden önce bir beyefendi vardı, on bin lira oldu diyor kiralar. Bakırköy'de.
Abi bak şöyle söyleyeyim, ben e, kayınvalidemin evinde oturuyorum. İç güveysi bu arada. <laughs> Öyle diyor.
İç güveysi olmaya mecbur mu kaldınız yoksa?
Abi hiç alakası yok. Onlar güzel insanlar.
Yani ekonomik falan.
Hep, hepsi hepsi benim bizim güzel insanlar.
Evet.
Çevremizdeki insanların hepsi güzel. Yani e, bizim oturduğumuz bölgede şu anda yedi sekiz bin lira, on bin lira. Biz de Bakırköy'de oturuyoruz. Züraat Baba'da. Yani eşek yüküyle fiyat istiyorlar ya.
Peki umudunuz var mı bir şeylerin düzeleceğine dair? Tesisatı düzeleceğinden umudunuz var mı?
Abi iki bin yirmi üç yılında tesisat düzelmezse ev değişiyor. Öyle söyleyeyim.
Şey diyorlar, Lozan, Lozan, Lozan'ın gizli maddeleri var falan diyorlar.
Ev değişiyor. Öyle söyleyeyim. Hangi gerizekalı söylüyor onu ya?
Çok fazla söyleyen çıktı.
Ha, ne, ne varmış abi?
Bilmiyorum, gizli maddeler varmış, her şey düzelecek.
Ah, <laughs> ya abi bırakın. Köylüden iki bin, iki bin iki miydi? iki bin üç senesinde mi neydi? Köylüden kazıp bir şey çıkartma yetkisini alan bunlar abi, ne alaka ya? Ne Lozan'ı abi? Biz kazamıyoruz işte, bizi engellediler ya abi, yemeyin ya. Niye o zaman şimdi arıyorsun abi yakıtı? Yakıt buldum diyorsun, bize niye gelip söylüyorsun abi? Öyle bir şey olma ihtimali var mı?
Peki son sorum, dün mü yarın mı?
Öbür gün. <laughs>
O kadar uzak gelecek yani.
Abi uzak değil, yakın değil ama sabır diyorum abi sadece. Ben bu kadar Türk milletinin de gerizekalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Elbet bir gün. Elbet bir gün.
Elbet bir gün abi. Yani bizim buzdolabımız da vardı iki bin iki senesinde. Biz her, yani benim eşim, benim eşim diyorum bak, anne, anneme benzetiyorum. Annem kadar seviyorum demek ki. Yani e, benim annem emekli olmasına rağmen haftada iki kere bize rosto yapabiliyordu abi. Şimdi bırak rostoyu.
Çocuklarıma yediremiyorum ha.
<laughs> Abi yediremiyorum. <laughs> Bu kadar net.
Eyvallah.
Bakma bu kadar conti gözüküyoruz ama benim kadar çalışan adam da ayakta durabilirse buyursun gelsin yani.
Bir genç olarak nasıl görüyorsun ülkenin halini? Eğitim sistemini?
Ka- kara delik.
Kara delik.
Aynen. Kara delik. Bizi içine hapsediyor.
Kara delik bizi yuttu mu?
Ee, hedef iki bin yirmi üç inşallah. iki bin yirmi üçte devrim. Aydınlanacağız.
Yani nasıl aydınlatacağız? Seçimle mi aydınlatacağız yoksa şey mi? Lozan mı?
Valla cemaatler diyor benzin iki buçuk lira olacakmış.
Ki hangi cemaat o ya?
Böyle dayılar var ya, sakallı röportaj yapıyor ge- abiler.
Hı. O mu söyledi? Ne diyor tam?
Diyorlar e, dolar bir yetmiş beş, bir buçuk, benzin iki buçuk.
Nasıl olacakmış bir yıl içerisinde?
İşte ben de anlamadım, devrim olacakmış yani, anlamadım ben. Vahiy mi inecek, bir şey mi olacak, ben de çözemedim onu. Bekliyoruz, ümitliyiz.
Yani kim yapacakmış bunu?
Valla bir isim vermeyeyim şimdi ama birini peygamber ilan etmişler herhalde, öyle bir şeydir sanırım yani. Başka olmayacak, olacak yani, çaresi yok, başka türlü olmaz.
Kutsal bir müdahale mi var diyorsun?
Aynen, bence o inecek, asasını vuracak, böyle her yer Musa gibi Açılacak böyle.
Peki e, iki bin yirmi üç başkalarının, dayıların, amcaların hedeflerini dinledik. Peki sen iktidara gelmiş olsaydın Türkiye'de ilk neyi değiştirirdin ülkemizde?
İlk neyi değiştirdim? Birinci eğitim sistemi. Net.
Öğrencisin galiba, lise öğrencisi.
Öğrenciyim aynen, son sınıf.
Ne gibi problemler var eğitim sisteminde? Biz gençlere genelde sorduğumuzda eğitim sistemi diyorlar. Eğitim sisteminde ne var ya da ne yok ki bu kadar çok değiştirme taraftarısın?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Ben matematik okumak istemiyorum. Bana zorla, ha, zorla matematik okutuyorlar ya da seçmeli din okumak istemiyorum.
Yeteneğim yok.
Benim ilgi alanım değil. Ben atıyorum, ben ticaret yapmak istiyorum. Bana atıyorum derse koyabilir. Ticarette ne lazım atıyorum? Uluslararası ilişkiler vesaire. Bunu lisede de koyabilir, ortaokulda da. Her çocuk ilgi alanına göre yetiştirilmeli. Görsel için çocuk resim görmeli, matematik görmemeli.
Yeteneğe göre.
Aynen öyle. Bizi zorla onu göreceksin. Aynı bir tane e, güvercini koy bir tane kafese, yem koy, ye yer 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 yer, affedersiniz tuvaletini yapar, ölür. Aynı bizi de okula hapsediyorlar. Bilgiyi dolduruyorlar, dolduruyorlar, beynimizi yıkıyorlar. Sonra hadi gidin e, hayatınızı kurtarın, şu bu. E ne oluyor? Çocuk avukatlık bitiriyor atıyorum. Ta, e, gidiyor e, bir yerde garsonluk yapıyor. O kadar atanamayan öğretmen, atanamayan doktor var. Niye var?
Atananlar da kaçıyor şu an.
Atananlar kaçıyor çünkü atananlar da kaçıyor kendilerini kurtarmak için. Çünkü atananlar, hükümet düşerse eğer, yeni seçim olursa atananlar boş kalacak. Çünkü yeni gelecek kişiler onları gönderecek yani.
Peki umudunuz var mı?
İnşallah. İnşallah.
Umudumuz var diyorsun yani.
Umut, umutsuz yaşanmaz. Her şey, yaşamak bir umuttur.
İlk olarak şu eğitim sistemimizi bir değiştirdim.
Herkes eğitim sisteminden muzdarip.
Evet. Özellikle de gençler. Çünkü ben matematik yapamıyorum diye aptal olmuyorum. Ee, ben matematik bilmek zorunda da değilim. Ben belki
Sadece matematik mi? Diğer derslerde var mı?
ya benim diğer derslerim iyi ama ben matematik yapamıyorum diye niye kalıyorum? Niye onu düzeltmek zorunda kalıyorum? Ben belki çok iyi futbol oynuyorum. Ben çok iyi resim çiziyorum. Çok iyi senaryo yazıyorum. Niye bu ilgi alanlarım eee, odaklanılmıyor? Niye bu ilgi alanlarım hakkında bana eğitim verilmiyor? Ben neden matematik yapmak zorundayım ya da başka bir ders? İlgim yoksa yoktur yani.
Bunun için bir daha ekstra dersler alıyorsun vesaire, kurslara gidiyorsun.
Evet, bunun için para veriyorum. Ekstra ekonomide eğitimi çok vuruyor. Ben bir test kitabına, bir matematik kitabına üniversite sınavına hazırlanıyorum. yüz altmış lira para veriyorum.
Yani şey, e, de- ders kitapları, okul masrafları da zorluyor mu bu ekonomik koşullar?
Tabii ki de çok zorluyor. Dershaneye gidiyoruz, yirmi bin lira para alıyorlar. Özel okula gidemiyoruz. Devlet
Peki bir şey soracağım. Dershaneye gitmeden kazanamıyor musunuz üniversiteyi?
e, tabii ki kazanılabilir, lakin bir desteğe ihtiyacı oluyor insanın.
Yani okuldaki eğitim yetmiyor.
Okuldaki eğitim kesinlikle yetmiyor. Okulda sadece sizin öğrenmeniz istediklerini öğreniyorsunuz. Devletin öğrenmesini istediklerinizi öğreniyorsunuz. Ama Hiçbir şekilde yardım almıyorsunuz yani.
Eğitimde fırsat eşitliği yok.
Kesinlikle yok. Ee, özellikle de maddi durum olan olmayan, dershaneye gidemeyen var. Özellikle de şu bir asgari ücretli ev kirası veriyor, fatura ödüyor. Bir çocuğa test kitabına nasıl matematik kitabına yüz elli lira para versin bu adam? Bir test kitabı nasıl yüz elli lira olabilir? Çok pahalı.
Test kitapları yüz elli lira şu an.
yüz lira, yüz elli lira. Kitap okuyun diyorlar, okuyamıyoruz. En ucuz kitap elli liradan başlıyor. Hobi yapın diyor, hobi edin diyor, edinemiyoruz. Bisiklet başlıyor.
Millet bahçeleri açıldı. Oralara gitmiyor musunuz? Millet bahçeleri, kütüphaneler.
Vallahi gitmiyoruz. Gitmeyi de düşünmüyorum. Tamamen rant peşindeler. Bizi düşündükleri falan yok.
Hiç gittiniz mi oralara? Kitaplar falan nasıldı? Ortam var mı?
Daha önce hiç gitmedim. Merak da etmiyorum. Yani yararlı görmüyorum.
Yararlı görmüyorsun.
Bir yirmi otuz yıl bir ülke kolay kolay düzelmez.
O kadar yani.
O kadar.
Peki dün mü, yarın mı?
Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yarınımıza bakıyoruz. Ama düne de bakmamız lazım. Çünkü geçmişini bilemenin geleceği olamaz. Geçmişimizden ders çıkarmamız lazım. Geçmişte yapılan hatalardan ders çıkarmamız lazım. Ona göre davranmamız lazım.
Peki bir genç olarak senin gibi gençlere bir mesajın olur mu kameraya bakarak?
Okuyun, eğit, eğitin kendinizi. Neyin ne olduğunun farkında olun. Bunu demek istiyorum sadece.
Peki.
Vallahi ya ben sana şöyle söyleyeyim. Halkın yanında olmak lazım, anladın mı? Halktan ilk önce şey almak lazım. Nedir onun adı?
Halktan mı gençlerden mi?
Ya herkesten abi, fark etmez ki, yaşlısıyla, genciyle, osuyla, busuyla. Yanında olmak lazım insanların. Yani kendi çıkarını düşündükten sonra insanlara el arkası ettiğin zaman, yani hani savunuyorlar ya şimdi dini olsunu busunu. Yani Müslüman Müslümanın kardeştir. Müslüman Müslümana yardım eder. Kimseye yardım görmüyoruz abi. Hep affedersin Afganlara, Suriyelilere yardım var, anladın mı? Biz Türk değil miyiz? Müslüman değil miyiz? Ağzımı bozacağım, o olacak abi ya. Neyse, kolay gelsin.
Neyse bipleriz orayı. Bir, son bir, bir soru daha var. Kaç yaşındasın?
on yedi.
on yedi yaşında ekonomik durumu nasıl görüyorsun? Bir öğrenci olarak.
Abi Kur'an çarpsın al. Yemin billah. Bak tamam, sigara paket. Bak şimdi abi. Yerde buldum ama. Niye?
Yerde bulduğun sigara içiyorsun.
He, niye almayayım ki? Almayayım ben.
O kadar cüzdan bomboş.
Al abi al. Aynen öyle abi. Allah çarpsın bir kafeye oturduk. Kıçı kırık bir kafeye. on milyon çaya verdim. O kadar koydu ki anlatamam sana.
Çay on lira mı olmuş? Peki kantinden bir şeyler alabiliyor musun?
Aynen abi. Ya abi kaçıyorum okuldan, gidiyorum McDonald's'tan falan yiyorum. Niye otuz milyon abi? yirmi milyon ona veriyorum doymuyorum. otuz milyon kola içecek patates yiyorum doyuyorum. Millet gelmiş diyor ki gençlerde para var. Neye para var abi?
Umut var mı?
Yok abi ne umut amına. Uğraşmaya gerek yok abi, kasmaya gerek yok. Baksana el alem amına. Hepsi bomboş, bütün gün yürüyor amına. Aynen öyle abi ya. Herkes başka şeylerin peşinde. Kimisi diyor yok diyor dayının ağzına telefon sokacak. Ya soksan ne olur, biri bitmiyor ki. Birine şey yap, diğeri geliyor amına.
Bu sistemi değiştirirdim.
Hangi sistem?
Yani bu faizleri kaldırırdım. Yani e, bu yetişemiyoruz hiçbir şeye yani çok saçma bir ekonomi düzeltirdim ben direkt bir kadın.
Ha şey, ekonomiyi mi düzeltirdin?
Zaten böyle bir şey kadınların eline verseler emin olun daha iyi gider yani daha ilerler.
Şimdi Allah bağışlasın, bir çocuğunuz var, berabersiniz. Ee, bir anne olarak çocuğunuzun ihtiyaçlarını karşılayabiliyor musunuz?
Hayır, hiçbir şekilde. Bak eşim tek başına çalışıyor, ben kiracıyım. Bir anne olarak ben çoğu zaman çocuğumu bırakıp destek olmaya çalışıyorum. Yine geçinemiyoruz, yine yetmiyor, yine yetmiyor.
Ekonomi çok mu kötü?
Hem de berbat, kötüyü bir kenara at, berbat yani. Artık biz böyle bir şey yani bilmiyorum, ilk, ilk kez böyle bir şeyler herhalde.
Peki ekonomiden ekonomiden bu kadar kötü dediniz.
Bundan sonra
Kim sorumlu sizce?
herkes kendini kendini bilen biliyor zaten, söylememize gerek var mı?
Peki umudunuz var mı çocuğunuz için, sizin kendiniz için, aileniz için?
Bu gidişle benim hiçbir şeyden artık umudum kalmadı. Hatta daha da e, kötüye gideceğini düşünüyorum bu şekilde. Yani biz iyi bir şeyler beklerken hadi biraz daha toparlanacağız, biraz daha iyiye gideceğiz derken hepten daha batıyoruz yani bataklığa gidiyoruz. Bak iki tane çocuğum var yani sıkıntı yaşıyorum yani hiçbir şekilde geçinemiyoruz, zor yani.
Allah var.
Allah
Peki dün mü yarın mı? Amin.
Dün.
Neden dün?
Dünler daha güzeldi, daha iyiydi.
En azından eğleniyorduk abi.
Maaşımız düşüktü ama e, daha iyi geçiniyorduk. Bu kadar. Şimdi asgari ücret yükseldi ama e, ne oldu?
Şimdi asgari ücret arttı.
Her şey iki katına zamlandı. Ben bu sabah da ben bu konuyu kendi aramızda konuşuyorduk. Keşke dünler olmasaydı da bugünler olmasaydı yani. Dünlere biz dünlere muhtaç kaldık.
Eyvallah.
Kötü.
Çok mu kötü?
Bayağı kötü. İnsanlar artık eski gibi artık iş yapmıyor, yemiyor. Ya lüks geliyor, para yok diyor. Yani piyasalar çok kötü, her gün zam var. Sıkıntı içerisinde. Durum kötü yani.
Peki na- nasıl düzelecek? Kim sorumlu bunlar?
Valla bu, bu sorumluluk yani konuşmak çok şey var da konuşamıyoruz abi.
Korkuyor musun abi?
Tabii korkuyorum.
Korku var değil mi?
Hepimize korku var abi. Sen, sen de, sen de korku yok mu?
Konuşursak ne olur? Hepimize var. Doğru.
He.
Ko- konuşursak ne olur abi?
Bir dakika. Şunu yaparken ne kadar korkuyoruz? Acaba bir şey yapacaklar mı? Ne yapacaklar? Hocam, e, bu korku, bunu gören iş adamı, bunu gören esnaf, bunu gören yatırımcı yatırım yapmaz, ülke aç kalır. Bu ne gözü? Demokrasi yok. İnsanlar özgür değil.
Peki iktidara siz gelmiş olsanız ilk neyi değiştirirsiniz?
Bir kere özgürlüğü kesin getirin. Yasa çağırın. Herkes özgür olacak abi. Konuşacak.
Fikir özgürlüğü.
Aynen öyle. Yatırım özgürlüğü, fikir özgürlüğü. Ya adam küfür bir ay etse ne olacak?
O derece.
Ne olacak abi? Küfür etse ne olur abi? O, o onun ayıbı. Topluma yazan eğitim seviyesini düzeltirsen toplum kimse küfür etmez. Eğitim seviyesi düzgün olursa insanlar daha rahat geçim yapar, daha rahat hayata bakar. Yaşamayı sever insanları. Yani eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim, eğitim olursa hukuk olur, adalet olur.
Her şeyin başı eğitim.
Bu nedir? Ona kızarım, bunu kızarım, bunu yaparım. Bu nereye kadar abi? İnsanlar aç kalıyor yani. Ne olacak abi? Ki ben AK Parti sevdalısıyım. AK Parti'ye hep oy veririm. Yine de veririm.
Artık yok mu?
Yine de veririm ama
Yine de vereceğim diyorsun yani oyu.
yani verme şansım ne, neye veririm abi, niye veririm? Her şey bitmiş.
Yani yirmi senedir oy veriyordum AK Parti'ye, şimdi vermiyorum.
Abi ne ya, niye veririm abi? Ben ne, yani özür dilerim de Ee, bir kilo, bir kilo peynir olmuş yüz yüz on lira, ben nasıl vereyim abi?
E, İ A yaptı. Peki şey diyor, o kadar yol yaptık, şey yaptık.
Ya yol var, ben arabam var abi, nereye geçeyim abi?
Yani fakirliği ortadan kaldırırım. Evet, her şey şu an çok pahalı.
Ekonomi, ekonomik adımlar atarsınız yani ekonomi.
Evet, aynen öyle çünkü her şey çok pahalı. Yani şöyle söyleyeyim size, ben bir ay çal- bir ay oldu çalışmıyorum çok pahalı. <laughs> Bir ay oldu çalışmıyorum.
Mesleğiniz nedir?
Ben kalıcı makyaj uzmanıyım. Dışarı çıkmıyorum. Yani niye? Çünkü bir yerde bir kahve içmek istediğim zaman bir sürü para veriyoruz. Hani hesabı ödeyebileceğim mi artık onu bile düşünüyorum. Hani nasıl diyeyim?
Çay bile içemiyorum yani.
Çay bile içemiyorum.
Yaş kaç?
Gerçekten o dereceye geldik. yirmi dört yaşındayım ben. Ya bir şey beğeniyoruz, alamıyoruz. Çok pahalı her şey, aşırı derecede pahalı. Eskiden böyle değildi. Yani o kesinlikle ekonomiyle uğraşırdım yani.
Diğer bir sorum da ekonomiyle ilgiliydi zaten. İyi geçiş oldu. Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Berbat.
Berbat.
Berbat. Çok kötü ve böyle giderse herkes e, sadece karın tokluğuna çalışacak.
Diyor ya madem bu kadar ekonomi kötü, caddede kafeler dolu. Her
Evet, ben zaten en çok ona kızıyorum. Neden? Çünkü örnek veriyorum. Yağ zam yapıyorlar. Millet diyor ki yağ bitiyor. Bu son zam. Koşun koşun gidelim yağ alalım. Almayın kardeşim, almayın ki o fiyata satmasınlar. Sigaraya zam yapılıyor. Alma, fiyatı düşsün. Sen alırsan onlar da der ki <clears throat> bunlar alıyor zaten. Yapalım bir beş lira daha yapalım, bir üç lira daha yapalım. Alma. Yani protesto et. Örnek veriyorum, bir şeye zam geliyor. Şekere zam gelmiş. Ben e, seneler önce sekiz liraya aldım bir kiloluk şekeri, şimdi doksan liraya alıyorum. Kafayı mı yediniz ya? Yani şeker de kullanmayacağız, onu da kullanmayacağız, bunu da kullanmayacağız. Çok sinirleniyorum gerçekten. Almayın yani.
halkta da suç var yani.
Evet, halkta suç var zaten. Hani almayacak, protesto edecek. Zam mı geldi? Almıyorum kardeşim. Kullanmıyoruz ya. O da ne diyecek? Almıyorlar. Düşürün fiyatları diyecek. Adamlar stok yapıyorlar. Kardeşim ben benzinlikte çalışıyor. Diyor ki yani kendi ağzıyla söylüyor. Stok yapıyoruz diyor. Koyuyoruz şeyin altına diyor. Zam.
İtiraf ediyorlar bir de.
Evet. Böyle.
Peki umudunuz var mı?
Hayır, yok.
Dün mü, yarın mı?
Dün.
Dün. Neden? Dün kötüydü, kötü.
Ben. Dün kötüydü, yarın da kötü olacak dün. Yarın en azından başına ne geleceğini bilmiyorum. Dünü biliyorum.